Merhaba, bugün sizlerle Kafka'yı konuşacağız. Tabii Kafka'yı konuşmak öyle kolay değil. Çünkü makalemde de ifade ettiğim gibi Kafka'yı okumak labirentin tüm koridorlarına girip çıkmayı ama o koridorlarda da kaybolmayı gerektiriyor. Şimdi hep birlikte o koridorlarında kaybolduğum labirentin içine girelim isterseniz. Kafka bize insana hizmet etmek için insanın kendisinin yarattığı bazı yapıların, mesela bürokrasinin bizi nasıl tutsak ettiğini öğretti. Bu yüzden bir böceğe dönüştüğünü anlayan Gregor Samsa ilk olarak acaba patronum ne diyecek diye düşünüyordu. Aslında sistem bize kendimizden önce iş yerimizi düşünmemiz gerektiğini öğretiyor. Ve bunu gönüllü bir şekilde özgür irademizle yapıyoruz. Örneğin biz kapının yanındaki sandalyede oturup ömrümüzü özgür irademizle geçirebiliriz. Ama işte bu başka türlü bir tutsaklık. Sıradan dünyanın tutuklusuyuz artık. İşimize devam etmemize engel değil bu tutukluluk hali. Normal yaşamımızı sürdürmemize engel değil. Zaten işimiz, normal yaşamımız bu mahpusluk hayatımızın bir parçası aslında. Kafka'nın çizdiği bu yapı sanki umutsuz bir yapı gibidir. Hatta Camus'un ifadesiyle umutsuz bir kesinlik vardır. Ama Kafka bize bu umutsuz kesinlikte dahi mücadeleye devam etmemiz gerektiğini öğretti. Sonucu olmayacağını bile bile eylemimize devam etmemiz gerektiğini öğretti. Bazen asıl olan yolda olmaktır. Yolda olmanız bile hala mücadeleye devam ettiğinizi gösteriyor. O yüzden o şatoya ulaşamasanız bile o şatonun yollarında kalmaya, o şatoya gitmeye devam etmeniz gerekiyor. Kafka'ya göre bilmemek en büyük suç. İşte bu yüzden bence Kafka'nın eserlerinde temel mücadele bu bilmeye cesaret etme mücadelesi. Bilme mücadelesi. Suçsuzluğun ispatlanması bir bilme mücadelesi.
tanınma, bir bilme mücadelesi. Her iki romanda da, davada da, şatoda da K bilmeye cesaret eder. Çünkü açık olan kanunu bilmemek yurttaşın en büyük suçudur. Bu yolculukta düş kırıklıkları yaşanabilir. Ama Kafka diyor ya işte, düş kırıklıkları sizi yıldırmamalı. Burada bazı şeyler yıldırmak üzerine kurulmuş gibi durur. Ve insan burada yeni ise ona engeller asla aşılamazmış gibi görünür. Kafka bize düş kırıklıkları yaratsa da mücadeleye devam etmemiz gerektiğini öğretti.